Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kabak yemeği yapacağız. İlk önce benim dört adet kabağım var. Onları dörde bölüyorum. Ve bu şekilde tencereye doğruyorum. Tüm kabakları bu şekilde doğrayacağım. Üzerine bir adet kuru soğanı ufak ufak doğradım. Üzerine. Arkadaşlar, kabak yemeğini bu şekilde pişirirseniz salçalı ve yağ, yağ sosunu daha sonra yemeğimiz piştikten sonra dökeceğim. Eğer şimdi koyarsak kabaklar sertleşir ve güzel pişmez. Onun için bu şekilde pişirip salçalı ve yağlı sos yapıp yemek piştikten sonra üzerine dökeceğim. Yarım çay bardağından daha az pirinç var. Onu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Yarım su bardağından biraz fazla sıcak su. Şimdi ocağa alıyorum. Arkadaşlar, kabak yemeğim pişti. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı tereyağımız var. Kısık ateşte erimesi için bekliyorum. Bir yemek kaşığı domates ve biber karışık, e, salçamız var. Yaklaşık bir çay bardağı da domates sosu ilave ediyorum. Arkadaşlar, sosumuz hazır. Şimdi yemeğimizin üzerine ilave edeceğim. Ve sos ile beraber bir iki taşım kaynatacağım. Arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Ve şu an tabağa alıyorum.
Arzu ederseniz üzerine sarımsaklı yoğurt ve biraz da dereotu ilave edebilirsiniz. Evet, bir tarifin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.